Herkese merhabalar. Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Birazcık biz evde yaprak iç harcı hazırladık arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi biraz gelip bağa geldik gene. Şöyle tazelerinden biraz alıp götüreceğiz. Akşama afiyetle yiyeceğiz. Şöyle bakın, şunlar tazeler. Bunlar bir yenileyenler arkadaşlar. Uç filizleri, uç yaprağı yani.
Şunu da al.
Şunu mu?
İşte gösteriyorum bak.
Şunu mu?
Hı hı.
Geri çek onu biraz.
Şunları da al. Şunun bir tanesini al.
Bu uç yenileyenlere arkadaşlar uç yaprağı diyorlar. Şunları da alalım.
Burada alınacak var bak daha.
Orada onlar kart ama. Bak şunlar şey. Minik minik ama tazeler. Poşeti bana ver. Bunları böyle topluyoruz arkadaşlar. Bu yenileyenleri. Şunları alsam mı ki? Şunlar da yumuşacık aslında.
Al, al. Bak burada da var. Bak. Şunları.
Şunlar mı?
Hı hı.
Biraz küçük ama.
Hı hı. İyi olur. Sen onu öyle gözüktüğüne bakma, iyi olur.
Kartlar almayalım. Geri kaldır biraz. Şöyle. Bak şurada da var. Ay düşecektim şeyin üstüne. Şöyle güzel çek şuradan. Şu yerdekini al Burcu. Hı. Hı. Bak şunlar da var. Şunlar da mı? Ama onlar biraz sert.
Su görük ya burada.
Hı?
Su görük.
Evet. Bahçe var ya dibinde. Su gelen yerler arkadaşlar yeniliyor böyle.
Arkadaşlar burada şiddetli de bir sıcak var. Biz Antalya'nın yaylasındayız ama burası da resmen cayır cayır yanıyor.
Bunlar bak.
Şunlar mı? Çok otuz sekiz derece sıcak var burada da. Sen tutsana bana bunu. Bunlar güzelmiş bak.
Şunlar. Bak şurada da var uç.
Şurayı mı?
Hı hı, bak o uçlar yumuşak bak.
İşte bunlar su gördüğü için.
Şu uç da var. Bunlar da güzel bak, yumuşak gözüküyor.
Şunlar mı? Çek bakayım, geri çek.
Hı hı.
Bunlar da yumuşak ya. Baksana. Aa, yumuşacık bunlar da. İki çeşit yaprakmış ama.
O şu tepekten başka bir şey.
Bu daha yumuşak öbürkünden.
Kılı da mı?
Hı. Tut. Dur. Kaldır. Hı. O su gören yerler hep yeniliyor işte. Ver bana. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldik. Şöyle arkadaşlar, bunu geçen çekmiştim, daha fasulyeler çıkmamıştı. Gördüğünüz gibi fasulyelerim çıktı. Böyle küçük küçük arkadaşlar. Fiyala gibi onlara fasulye ekmiştik. Bunları ben diplerini doldurdum bugün. Çalılarını da diktim. Şöyle göstereyim. Çalılama işlemini de yaptık. Şimdi arkadaşlar rokayla maydanoz da ekmiştim. Onları da göstereyim. Şöyle gidelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maydanozlar da çimlenmiş. Şurası da roka arkadaşlar. Roka arsız olduğu gibi maşallah çıktılar. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar maydanozlar çimlenmiş ama buradan seçilmiyor sanırım. Herhalde görülmüyor. Biraz da yaprak sarması çekerken, sararken çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim bizim burada nar ağaçları. Her türlü ağaç var arkadaşlar. Rokalarımızı biraz daha yakınlaştıralım bakalım. Biraz tohumunu ben bunu sık ekmişim ama gene de güzel oldular. Çekiyor musun? Evet arkadaşlar. Biraz bahçeyi gezdik. Benim mini bahçeyi. Bahçecik aslında, küçücük. Şimdi güzel yapraklarımızı topladık. İç hazırlamıştık gündüzden. Şimdi bunu sarıp güzel afiyetle yiyeceğiz. Biz bayağı bir sardık. İçimizin artık yettiği yere kadar. Şöyle gösterelim. Biraz biz bu, ben normalde daha ince sarıyorum ama bunları böyle tombiş tombiş sardık. Şimdi hemen yemek için bunları bayağı tombul yaptık. Alperen Bey. Oğluşunu göster, oğluşunu. Benim yaramaz yeğenlerim. Artık hava kararmak üzere arkadaşlar. Biraz da pişirirken çekeriz artık. Daha Ağustos böcekleri de hala cırlıyor. Bunlar sabahın köründe başlıyor. Artık hava kararana kadar ötüyor. Yapma. Ortaya bassana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaprak sarmamızı sardık güzelce ne. Pişmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir taraftan da makarna suyu koyduk arkadaşlar. Böyle bugün sizlere böyle bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Bu yaprak sarma içini daha önceki videolarımdan bakarsanız arkadaşlar çok kaç tane yaprak sarması içi hazırlanışı yaptım. Çok lezzetli oluyor. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle gösterelim.
Üstüne domates koydu kardeşim, biber koydu. Arkadaşlar köy organik, e, burada köy yaprağı olduğu için ekşi. Üstüne limon dizmedik, bayağı bir ekşili. O yüzden böyle yaptık. Üstüne iner ayakta biraz da yağ dökeceğim. Bugünkü videomuzu buraya kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.